Hayatında ilk kez böyle bir şey yaşıyorsun.
Günaydın. Ferit, seni seviyorum dedi.
Ferit Korhan karısına sürpriz yapmak istedi mi yapar.
Ferit nerede Fuat abi? Nereye gitti biliyor musun? Bana yalan söylüyor ve kesin şu an sevgilisinin yanında. Ben sana hiçbir zaman güvenemeyecek miyim ya?
Seyran, bana bunu yapma. Darlama beni. İster güven, ister güvenme. Ben çocuklukta kaldı sanıyordum bu huyların. Ama sen hiç değişmemişsin abi.
Ferit'i kayırıyorsunuz dedi.
Nankörsün sen. Nankör! Otur!
Beni kafanda nereye koyuyorsun? Hiçbir fikrim yok.
Ferit gelmedi. Yerini biliyorsanız lütfen söyleyin bana.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle Cuma Star'da.
Gidemezsin Gamze.
Ona her baktığında yeni doğan bir bebeğin nefesi gibidir. Ciğerini yakar. Dile gelmeyen, canını yakan böyle bir şeydir aşk. Ama işte yine de sana hayat veren bir duygu.
Ömer'in İsa'yı hep şımarttın. Ne istedilerse verdim bunlara.
Sen ne istedin de vermedin?
Hiçbir şey vermedim.
Anne! İnsanların artıklarıyla besleniyoruz. Durumumuz bu.
Niye yaptın bana bunu? Ne yaptım ben sana ya?
Ben genç kızlığımı yaşamak istiyorum.
Gamze'nin annesine gidip tek kelime etmeyeceksin abi.
O el kalkacaksa bir tek benim elim olacak.
Kardeşimi kışkırtmak, günah sokmak neymiş? O Gamze karısına da öğreteceğim.
Bırak Nisa. İstediğini söylesin.
Sizinle konuşmak istediğim çok önemli bir mesele var.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.